İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Hadi doğum günü çocuğuna hadi.
Benim bugün doğum günüm. Ben de sette kutlamak çok güzel bir duygu benim için. İnşallah nice nice setlere, nice nice gişelere olsun diyorum. Bu film hepimiz için çok güzel tecrübeler kazandırdı. Doğum günümde burada kutlamak benim için ayrı bir mutluluk. Çok heyecanlandım. Çok teşekkür ederim.
Boşaltın, gel çabuk. Hayır.
Arka tarafa.
86 birebir. 3, 2, 1, kayıt.
Kayıtta.
Pakizem öldüm değil mi? Pakizem.
Tamam, böyle kal.
Abi 20 saniye sonra sende abi. Emre gelsene buraya.
Gelin de var orada. Ama evde şey çok izliyoruz.
Allah razı olsun. Ne filmi ne konusu.
Her şeyi açık.
İsterim.
Aç kapıyı.
Seni Yeşim Hanım tam.
Ha şeyde de.
Çekil bak şimdi.
Şimdi biz bununla mal gibi kaldık.
Damadı yok. Kaybetmiş damadı. Öyle mi? Seni öldürmediğime şükret. Ulan yok vurayım mı?
Görünmedi hiç.
Hocam. 2, 1, kayıt. Oyun.
Pakize. Lan!
Lan bana. Ne yaptın da kendim gelinin içinde bu.
Eşyalarını toplayıp cayırayıp gittiler. Orada zaten kapıyı çalıyor.
Evet. 6 7.
Buradaki bakkalı benim için mektup bırak.
Şapkamı kabuğu Metin'e.
Ay çok güzel. Çok güzel bir hareket. Elden ele geçtim.
Arkanda.
Alma getirdim.
Aman efendim.
Hadi bir daha. Stop. Abi ne diyordun ya? Ne güzel bir cümle oldu.
Eyvallah. Elleriniz dert görmesin.
Tamam, hadi buyurun. Kamera.
Gölgen olur orada. Güneş var arkamda. Gölgen olur.
Biraz sağda kalayım. Şöyle.
Elime bir şey geldi.